Bak ne kadar büyük bir şey merhamet. Kuzuya acımak, hayvana acımak. Öyle mi? Mesele nedir? Mesele köpeğe acımak. Yani bu şekilde hayvanlara merhametsizce, acımasızca yaklaşarak efendim Allah'ın sana acıyacağını mı sanıyorsun? Onun için mesela bir kadın anlatılıyor. Buhari ve Müslim. Buhari'de kesin var. Bu hadis-i şerif Müslim'de de olabilir diye düşünüyorum. Bu hadis-i şerifte Müslim de rivayet etmiş. Evet, kaynağı altına baktım. Müslim de rivayet etmiş. Bu meşhur bir hadis-i şerif. Buhari'de de geçiyor. Bir fahişe kadın, fuhuşla meşgul olan İsrailoğullarından bir kadın bir yoldan giderken bir seyahatinde bir kuyuya rastlıyor. Oradan işte içiyor, sonra çıkıyor falan. Yolda bakıyor, kuyuya yani yanaştığında gelirken bakıyor ki bir köpek susuz kalmış. Susuzluğundan da bir güneş çölde toprağa kazımış. Toprağa dilini böyle toprağın altına dilini sürüyor ki toprağın altı nemli çıkar biraz, serin çıkar diye o serinlikten efendim ağzına bir serinlik gelsin. Çünkü suya ulaşamıyor. Kovası yok, ipi yok. O diyor ki ya diyor demek benim başıma gelen hararet buna da isabet etti diyor bu kadın. Fakat onun da elinde kovası yok, ipi yok. Fakat su yakın. Su ne kadar yakın olsa da köpek ona ulaşamıyor. Köpek nasıl ulaşacak? Ne yapıyor? Başının üzerinde efendim dolama varmış. Onu çıkarıyor. Ondan sonra ayakkabısı var. Ayakkabısını da çıkarıyor. Ayakkabısını o dolamaya bağlıyor. Ondan sonra onu suya indiriyor. Ayakkabısının aldığı kadar işte o arada dökülüyorsa da aldığı kadar suyu köpeğe içiriyor. Böylece işte birkaç kere çeke çeke köpeği suvarıyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki فَشَكَرَ اللّٰهُ لَا فَغَفَرَ اللّٰهُ لَا. Bu kadar fuhuş yapmış bir kadını, bu arada bir tevbesi zikredilmiyor. Yani tevbe etmiş, pişman olmuş hiçbir konu yok. O köpeğe su içirdiği için Allah ona teşekkür etti ve Allah onu affetti. Bütün günahlarını Allah istese silebilir herkes. Allah kimse hesap soramaz, şart koşamaz. Teşekkür etti ve affetti.